Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle eğlenceli mod tanıtımlarında Unicorn modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani Unicorn modu değil de biraz böyle oyuna değişik atlar ekliyor daha doğrusu. Bakın şu arkada bir tane daha gözüküyor aslında. Ama Optifine video olmadığı için açamıyorum onu şimdi. Optifine ile beraber çalışmadı bende. Nedeni bilmiyorum. Belki sizde çalışır. Ama ben de Optifine'le birlikte çalışmadı. Neyse. Hemen hızlıca başlamadan önce arkadaşlar video like atarsanız çok sevinirim. Önceki video çok güzel bir like gelmişti. Buna da böyle bir çok güzel bir like atarsanız sevinirim cidden. Çünkü hani ne bileyim seviniyorum ben de like gelince. Yani kısacası o. Bakın orada yanan bir tane at var. İlk atımız Unicorn. Unicorn'u bilmeyenler var mıdır bilmiyorum ama atın hani burnunun üzerinde bir tane şu gibi şey oluyor. Ne onun adı? Bir çubuk işte. Çubuk değil de ne desem ki ben ona ya. Şu işte abi. Unicorn bu arada beyaz bir ata benziyor ve zaten beyaz bir at. Unicorn'u böyle yemek, yani ben hemen eğitmek amaçlı altın elma veriyorum. Aslında direkt benim oluyor. Şu şekilde. Niye E olmuyor abi? Her zaman E basılmıyor mu ya? Ben az önce mesela geçen gün oldu bana. Bilmiyorum, anlamadım. Şu üzerinde... Ah, bir tane çıktı, pardon. Alo. Ses. Karnım mı aç? Ne? Heh, tamam. Bunu buraya koyuyorsunuz. Bu her zamanki gibi eğer koyuyor. Belki eğer daha yok. Aynı normal eğer bu. Bunun üzerine bir bundan koyarsanız çok havalı duruyor. Peki bundan da koyabilirsiniz. Peki nedir ya? Bundan da koyabilirsiniz ama bundan koyunca çok havalı oluyor bana sorarsanız. İkisi de koyabiliyorsunuz. Bu arada bunun yapımı bu. Diğerinin yapımı da bu şekilde. Bunda biraz emerald lazım ama görünüş bakımından çok güzel. Bu şeyler nallarını yapmak için bu şekilde. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Bunlar normal dünyada çıkabiliyor. Şu an altın dizdiğim için böyle yapıyorum. At zırhını yapamıyorsunuz. Koyuyorsunuz, at zırhından böyle oluyor. Son olarak da bu kadar. Unicornlar uçuyor mu? Uçmuyor abi galiba. Tanıtımında uçuyordu ama sonra bunu güncellemişler galiba. Sadece unicorn unicorn. Bildiğimiz normal bir at yani. Fazla bir işlevi yok. Şunu pardon şu şekilde yapayım. Aynen. Fazla bir işlevi yok zaten. Sadece böyle at yani bildiğimiz normal at.
Zıplıyor falan filan. Ve çok havalı duruyor. Kafasındaki şey, başındaki. Bu da Lance, hani böyle şeyler oluyor ya, yarışlar. Böyle koşar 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 birbirlerine geçiriyorlar iki tane. İki tane insan böyle bir şeyle koşuyorlar. Zaten Game of Thrones izleyen varsa anlamıştır beni. Bir adamın boynunu kopartmıştı falan. İğrençti ya böyle. Neyse. Zaten ilk bölümlerde olan bir şeydi o da. Yani onun yapımını göstereyim şekilde. Bu kralın olduğu için yanına kralın amblemi koymanız gerekiyor. Bu şekilde amblemi de. Ben Lance'ın yapımını göstereyim. Çok kolay. Hangi maddede yapılıyorsa o şekilde koymanız yeterli olacaktır dediğim gibi. Aynen bu şekilde. Bundan bu kadar. Bir şimdi şey almam lazım benim. Bir dakika, ben onu bulacağım. Şunu da hazırlamamayı unutmuşuz. Şimdi şuraya yerleştirdik. Evet. Sıradaki hayvanımız, yani atımız diyelim. Pegasus. Pegasus bir efsanevi bir at, yani uçabilen bir attır. Ve benim de en sevdiğim attır yani Pegasus sonuçta. Kanatları var ve uçabiliyor istediği gibi. Bunu hemen biz eğitelim. Gel yavrum. Şu anda biz eğitmiş olmamız lazım. Biniyorum üzerine. Abi. Evet. Üzerine eğerini koyuyoruz. Bunu koyabilirsiniz. Bunun da üzerinde yine kafasında şey var. Yok lan. Aa, olmamasına rağmen de koyabiliyoruz. Ben koymayacağım ama. Sonuçta bunda yokmuş. Diamond Wing Tips, yani şu wing tipsleri koyuyorsunuz. Bu da kanatlarında eklenti koyuyor. Uçtuğunda böyle görüyorsunuz zaten. Kenarlarında şey çıkıyor. Görüyorsunuz kenarlarında hafif diamond işareti var yani. Buna güzel bir tane diamond şey takalım ayakkabıda yani. No, nail. Ne anlamı ya? Bir dakika. Gelmiyor ki aklıma. Az önce demiştim. Nal. Evet, nal takabiliyorsunuz. Bu şekilde oluyor bu da. Bunu böyle uçurabiliyorsunuz sonra. Uçabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bu şekilde space bastıkça daha fazla havalanıyorsunuz. Space basıp tuttukça havalanabiliyorsunuz böyle. Ama sakın inmeyin. Oha! Havada tuttuğundan çok iyiydi. Yere inmenin tek yolu da şöyle yavaşça süzülmek. Çok havalı lan. Çok büyük açıyor kanatlarını. Of be. Abi unicorn olmak vardı. Ha, unicorn diyorum, Pegasus. Pegasus zaten efsanevi bir mitoloji yaratık. Çok severim kendisini. Abi çok zarif çırpmıyor mu kanatlarını? Bayağı zarif çırpıyor ya. Orada bir at var ama onlar saldırgan değil, merak etmeyin. Sadece bu şekilde olduğu için öyle. Ve böyle de iniyoruz. Ne zıplıyorsun? Niye zıplıyorsun? Pegasus çok sevdim ben. Üstüne yok, tamam. Üstüne çıkıyor sandım bir an, çok çılgın bir şey diyecektim. Bunu buraya koyuyoruz Pegasus'umuzda. Pegasus'ta daha bir sürü şey deneyeceğim üzerinde. Sıradaki Destrier. Destrier nasıl bir şey? Devasa bir at. Devasa, bildiğiniz böyle devasa bir at. Çağırıyorum abi Destrier'i. Abi bu yavru hali. Ben yavrusunu istemiyorum ama. Tam bir savaş şeyi.
Ben burada bir şeyler kırdım da sıkıntı olmaz inşallah. Küçük çıkmasın. Of, işte bu. Destroyer. Al abicim, al abicim. Senden korkuyorum ama bayağı yüksek şimdi yani boyun. Bunda abi dev ya, bildiğin dev yani. Bakın boyumda ne kadar yüksek benim boyumdan. Gel kız. Bayağı yüksek işte. Şu şekilde bineyim. Diğer yaratığa mı vurdun sen? Diğerine vurdu galiba. Evet, öyle bir şey gördüm ben. Heh. Artık benim himayem altında Destroyer. <laughs> Fil gibi lan, bu ne? Cidden file benziyor. Takıyorum abi her şeyini. Alını malını. Bu ne? Tak işte abi her şeyini. Ne var ne yok. İndir. Nasıl gözüküyor F5'ten? Of. Çok havalı lan. Tamam. Ha <laughs> abi. Bir dakika. Abi bu ne? İstediğim şeyi buraya koyabiliyor muyum? Cidden mi? Bir dakika o zaman. Şeyle bir şey yapabilirsiniz yani buna. Bu anlama geliyor ki bu. Kafa. Kafa değil. Çünkü burası mod arama yeri. Bir dakika, hemen bulacağım seni kafa. Heh. Şu şekilde üzerine bir şey asabiliyormuşuz ama skeleton çıkıyor. Neyse, böyle şeyler asmak içinmiş burası demek ki. Tamam, anladım. Bunun üzerine bir tane şey koyuyorsunuz. Evet. Oldu. Şu an hayvan gibi bir şeyim. Bayağı da hayvanım yani bildiğiniz. Kırıyor lan üzerine geçiş şeyi. Bura otluk olsa mesela otları kıracak geçecek yani diyorsun. Abi bu dev. Bildiğin bu dev yani. Damage'ı da az diyor galiba. Yok ya, o kadar da değil. Allahu Ekber. Dur o zaman şöyle yapayım. Ben bir şey merak ettim az önce. Kendi kendime. Bir ağaçı kırabilir misin acaba? Ayıpsın diyormuş şimdi oradan gelip. Dur dur, kırabiliyor musun acaba? Gel bakayım buraya Destroyer. Adam kırıyor ya. Gel lan. Allah. <laughs> Oh hayvan. Kırıyor lan, kırıyor. Vallahi kırıyor ya. Abi bundan bir yerde bulduysanız yaşadınız. Bir de bunu ettik. Yok artık lan. Blokları da mı kırıyorsun? Yok, sadece ağacı kırıyormuş. Bir dakika, ileride bir tane kaktüs görüyorum. Şu kaktüsü indirirse ben daha bir şey görmedim. Abi bir şey daha bilmiyorum ben. Şu kaktüsü indirirse. Gel bakayım, şu kaktüsü indiriyor musun? Of. Abi çok iyi. Aha ağaçlar. Oh yeah. Yana girip space'e basınca odunları falan yok ediyor abi her şeyi. Tamam, anladım. Çok güzelsin. Mükemmel bir yaratıksın. Aha. Blokları da kırıyor.
Hani abi ben bunu bu şekilde kırabilirsin ki her şeyi yani. Görüyorsunuz, dörtleri kırıyorum abi. Tamam. Tatmin oldum, tamam. Bir de denemek istiyorum. Kumları kırıyor musun abi? Evet abi, tamam. Gravel da büyük ihtimal kırıyordur. Anladık ki bu yaratık, bu artık yaratık diyorum çünkü bu ne abi? Çok devasa bir şeysin sen. Her şeyi yerle bir etme gücüne sahip bir yaratık ve şu anda ona biniyorum. <laughs> Cidden güzelmiş hani. Seni bir himayem altına alırsam güzel olacak. Hareket etmezsen bir yerleri yıkarırsın falan şimdi. Çık bakayım. Heh. Tutuyor mu lan kaşını? Sen kaşını mı kopardın? Kaşını koparmış bir atım var. Çabuk şunu şuna bağla. Şunu da şuna bağla. Heh. Abi şuna bak. Lan canavarlara falan zarar verir bu ya. Büyük ihtimalle verir. Onu denemek istemiyorum şimdi. Sıradaki olayımız Nightmare, yani kabus. Kabus gibi bir şey oluyor. Bakalım onu inceleyelim hemen. Şunun altından yapmışım bunu da ben. Bu da uçabiliyormuş galiba. O yüzden buna şey eklemişim. Neyse, bu yandığı için biraz şu tarafta yapıyorum bunu. Artık himayem altında seni alıyorum. Abi direkt uçtun ama. Gel bakayım. Takıyorum abi her şeyini buna. Takıyorum, takıyorum, takıyorum. Tamam. Evet abi, bu da uçabiliyormuş. Abi bu ne? İnşallah sönüyorsundur. Abi bunlar her yerde çıkıyormuş. Baksana çoğalmışlar. Demek ki bu adamın alanı burası. Ve gittiği her yeri bu şekilde yapıyor ve çok kastırıyor bilgisayar, onu söyleyeyim. Suya girince bitti bunun işlevi galiba. Çıkartmam lazım seni buradan galiba benim. Çıkalım hemen abicim. Sönüyor musun? Bu sönüyor, sönmesi lazım yoksa yani hiç tercih etmem bu modda bu şey kullanmanızı. İnş söner yani. Söner değil mi lan? Dur bakayım. Sönüyor, evet sönüyor, tamam. Normal bir ateş gibi sönebiliyor ama uzun sürüyor biraz galiba. Neyse seni de aldım. Gel bakayım. Lan yolun ağzını ettin ya. Yanarsa burada birileri var, seni öldürürüm. Bunu anlamadım bir yaratık. Aa, şunların hepsini koyayım şöyle tekrar yerine. Bu chest de farklı bir chest. Normal bir chest değil. Yapılmıyor bile hatta. Lan atları yaktın geri zekalı. Allah senin belanı versin. Öl öl. Şeytan. Ölme ölme Destroyer. Destroyer güncelle kendini. Şu ateşinden çıkma önce. Hayır girme, ölmeyeceksin, hayır. Hayır.
Tamam neyse. Destroyer. Nasıl sönerse çok güzel olur. Başka kim ölüyor? Hayır Pegasus. Sen ölmeyeceksin. Pegasus çık şuradan. Oha, Pegasus canı nasıl yeniliyor öyle? Ben yeniliyormuş, tamam. Destroyer'ın ölümüne ben sebep oldum demek ya. Arkadaşlar o az önce açtığım şey Lan mal mısın? Pegasus. Ha, sen malsın galiba Pegasus. Ateşten çıkmıyor ya. Çık lan. Çık git. Pegasus deli bir akla sahip sanırsam. Heh, şöyle. Burada da değişik bir yaratığımız var. Adı da Hippocamp. Normal bir ata benzese de Hippocamp aslında bir Hippocamp'tir. <laughs> Bakalım ne işe yarıyormuş. Asil bir ata benziyor. Ama galiba bu asil bir at değil aslında. Dur bakalım. Dur o yumurta koyma lan. Senin özelliğin ne hacı? Hiçbir şey özelliğin yok galiba. Bu normal bir at. Hippocamp'in özelliği normal bir at gibi gözüküyor ama içine normal ata bunları ekleyemiyorsunuz. Şu özellikleri ekleyemiyorsunuz. Ama Hippocamp'te ekleyebiliyorsunuz ama beyaz bu da. O yüzden Hippocamp de bu şekilde güzel bir atımız. Bunu da şöyle şuraya çayıra salıyorum. Heh. Sen orada oyalan. Ben de son bir kalan şeylere bakalım. Wandlar var. Bunları hemen görelim. Yapışlar şu şekilde. Bu lightning yani yıldırım. İstediğiniz gibi çarptırabiliyorsunuz. Pegasus'ta falan filan olsun. Attayken çarptırabiliyorsunuz. Fark etmiyor. İstediğiniz bölge seçin ve ateş edin sadece. Yapımı da cidden bayağı basit. Fireball ateş topu atıyor. Şu şekilde. Boom. Şurada 2-3 tane görüyorum. Onların atayım da. Tak tak tak. Abi çok güzel. Bakayım. Papapat. Bu şekilde patlıyor ve etrafa ateş yayıyor. Wand of Dropsies. Ne demek bilmiyorum. Bunun anlamını da anlamadım zaten ama yapımı bu şekilde. Hadi lan, ışınlanıyor musun yoksa? Yo. Yo, alakası yok. Bu da öyle bir şeymiş. Hemen bunu da geçiyorum. Bir bana Pegasus lazım abi. Pegasus'u hemen şuraya ayarlayayım da. Pegasus'ta işim var. Evet, burada da amblemleri var. Full amblem bu şekilde. Bu Priest amblemi ne bileyim artık. Queen. Kral. Bu da savaşçı amblemi. Bunları da bu şekilde şu gösterdiğim şunlara basabiliyorsunuz. Onları da nasıl yapıyorsunuz diye soranlar varsa da normal bir Lance'ın yanına da onu koyduğunuzda Lance'ın da yapımı her zaman aynı. Hiç değişmiyor. İşte bu şekilde yapıyorsunuz. Gayet basit bir yapımı var. Şimdi hemen şuna geçiyorum. Şu mesela seni bir evcilleştireyim de nasıl evcilleştireceğim? Bekle.
Evcilleştirdim evet. Uçma hemen. Ne oluyor? Geçmiş olsun. Dur bir ha. Havada yakalayayım seni bir gel. Huy yakaladım. Güzel bir iniş yaptık evet. Abi ne oluyor? Tamam geçmiş olsun. Altın ama verdin diyeyse çıldırdı çünkü bu. Ben eskisine bineyim en iyisi. Eskisi de bir şey oldu lan. Tamam. Bu Gatling diye bir şey var bunda. Aa, neden olduğunu anladım. Şu Ice Horse'tan oluyor diye düşünüyorum. Evet abi galiba ondanmış. Çok hızlandırıyor şu Ice Horse yani ne işte o ya, nallar. Sırada bakayım başkasına. Gatling var. Bu da bayağı hızlandırıyor galiba. Bir de Horse of Power var. Bu da son güçlerini ayarlıyor ve altı yeşil yapıyor. Emerald'la alakası olabilir mi bunun yapımının? Yokmuş. Bu neyle yapılıyor böyle? Ice da şöyle yapılıyormuş. Bunu kanatlarını değiştirelim. Of, bu ne ya? Çok değişik bir şeye benziyor lan. Oo, çok güzel. Nasıl yapılıyor? Bu şekilde yapılıyormuş. Sürekli kendini rejenliyor diye düşünüyorum bu şeyde ben. Kastı lan. Tamam, normal kasması çok uzun sürdü video. Bir de Butterfly var. Butterfly de hızlı uçturuyor diye düşünüyorum. Böyle bir şey arkadaşlar işte. Çok uzun video oldu biliyorum, özür dilerim. Ama mod uzun. Ben de en güzel şekilde size tanıtmak istiyorum. Videodan zevk aldıysanız likelayıp yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla mod tanıtımı gelmek istiyorsanız da video like atmanız yeterli olacaktır ve hangi moddan istiyorsanız da yorum yazmanızı. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.